Merhaba Mehmet Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Bize biraz markanızdan bahseder misiniz?
İsmim Mehmet Şentürk. Misplas Ambalaj, Miss Lady, Mr. X diye markaların Türkiye Satış Müdürlüğü'nü yapıyorum. Biz 2011 İstanbul firmasıyız. Genel anlamıyla Türkiye'deki ender üreticilerden biriyiz. Çünkü Kullanat grubu üretiyoruz. Kullanat grubunda Türkiye'de birçok firma üretici değil. Maalesef işte dışarıdan yaptırıp veya da Çin'den yaptırıp Türkiye pazarına geliyor. Biz de bu konudaki açıklığı gördüğümüz için Türkiye'de böyle bir yenilikçi firma olarak Türkiye pazarına girdik 2011 yılında. 2011 yılından beri hizmet veriyoruz. Şu anda da işte Trabzon'a geldik. Trabzon'daki müşterimize tanışmak ve görüşmek için.
Teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için. Buradaki atmosfer sizin için ne ifade ediyor? Trabzon'da olmak nasıl bir his? Organizasyonu beğendiniz mi? Bunlarla ilgili düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Hem Karadeniz'in içinde hem de bölgedeki insanların enerjisi en üst seviyede olan insanlar. Yeni geldik. Ortama <laughs> uyum sağlamaya çalışıyoruz. Tanışacağız. Verimli geçeceğine inanıyorum. Umarım en yakın zamanda Trabzon'daki esnaflarla tanışıp ticaretin en üst seviyeye gelmesi için iki tarafında uğraşacağı bir fuar olur. Herkes için hayırlı olsun.
Teşekkürler, ağzınıza sağlık.
Rica ederim.